Soru beş. Ceza alanı içindeki savunma oyuncusu topa vurmuş ve top ceza alanı dışındaki hakemin omuzuna temas etmiştir. A. Top taç çizgisinden oyun alanı dışına çıkmıştır. B. Top oyun alanında kalmış ve savunma takımı umut vadeden atak başlatmıştır. Doğru karar nedir? A. A. Kaleci için hakem atışı. B. Hakeme temas ettiği için temas ettiği yerden hakem atışı. B. A. Rakip takım kullanacağı taç atışı. B. Hakeme temas ettiği yerden hakem atışı. C. A. Hakeme temas ettiği yerden hakem atışı. B. Oyun devam eder. D. A. Rakip takımın kullanacağı taç atışı. B. Kaleci için hakem atışı. M H K'nın resmi cevabı D şıkkı. Yani rakip takımın kullanacağı taç atışı. B şıkkı için kaleci için hakem atışı. Ancak İ F A B'a göre ceza alanı içinden kullanılan bir top ceza alanı dışındaki hakeme çarpıp umut vadeden bir atak başlatırsa hakem oyunu durdurmalı ve hakeme çarptığı yerden en son topla oynanan takımın oyuncusu için hakem atışı yapmalıdır. M H K daha sonra İ F A B yorum değişikliği yapmamasına rağmen İ F A B'a hakemlerin sorması ve doğru cevabı M H K ile paylaşmaları sonucu yorumunu değiştirmiştir.